Herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, bugün beyaz renkle çok güzel bir lif yapacağız. Lifimizi beyaz renkle yapacağız. Kutu tekniğiyle yapacağız. Üzerine çiçekler yapıp süsleyeceğiz. Bu arada tığ numaramız da 2 milimlik tığ ama siz elinize hangi tığ uyuyorsa onunla yapabilirsiniz. 3 zincir çektim. 3 zincirden sonra bakın ipliğimi şöyle 1 santim kadar uzattım, tığımı doladım. Çektiğim 3 zincirin ortadakine bir fıstık yapıyorum. 4, 5 defadan oluşan bir fıstık. Fıstığımı sıkıca kapatıyorum ve sabitliyorum. Devam ediyorum. Tekrar ipliğimi uzatıyorum. Tığımı doluyorum. Bakın yaptığım fıstığın tam tepesine bir fıstık daha yapıyorum. 3, 4, 5. Fıstığı kapatıyorum ve sabitliyorum. 2. Devam ediyorum. Tam tepesine, ikinci fıstığımızın tam tepesine bir fıstık daha. Sabitliyorum. Tepesine bir fıstık daha. Onu da sıkıca sabitliyorum. Bakın bu şekilde hemen fıstığımızın tepesine bir fıstık. Fıstığı kapatalım. Sabitleyelim. Tepesine bir fıstık. Tam 17 tane fıstık yaptık. Şimdi yine son yaptığım 17. fıstığın tepesine bir fıstık yapalım. Bunu kapatmıyoruz şimdi. Tığımı doladım. Bakın 1, 2, 3. yuvamıza, yani şu fıstıkların 3. yuvasına tığımı batırıyorum ve bir fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5 defa dolduğum fıstığı yapıyorum. Bakın bir öndeki, bir sonradan yaptığım fıstık. 2 tane fıstığım var. İkisini birden kapatıp sabitliyorum. Şimdi bir kare oluştu. Devam ediyoruz. Şimdi yaptığımız son fıstığın yuvasına bir fıstık. 3, 4, 5. Şimdi tekrar sayıyorum. 1, 2, 3. fıstığın yuvasına bir fıstık. 3, 4, 5.
Toplam 2 fıstığım var. İkisini birden kapatıyorum ve sıkıca sabitliyorum. Bakın iki kutucuğumuz oluştu. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geçelim. Yine tepesine bir fıstık. 5. Üçüncü yuvamıza bir fıstık. İki fıstığı birden toplayıp sabitliyorum ve sıkıca bir zincir çekiyorum. Yine tepesine bir fıstık. Fıstığı kapatmıyorum. Bakın 1, 2, 3. yuvaya bir fıstık. İki fıstığı birden kapatıp sıkıca sabitliyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Son fıstığıma geldim. Şimdi yine tepesine bir fıstık. 3, 4, 5. Bakın 1, 2, 3. yuvamıza bir fıstık. 2, 3, 4, 5. 2 fıstığımı birden toplayıp kapatıp sabitliyorum. Bakın ilk sıramızı, yani ikinci sıramızı da bu şekilde yaptık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 fıstık var. Şimdi lifimi çeviriyorum. Devam ediyorum. Hemen ilk yuvamıza bir fıstık. Fıstığı kapatıyorum. Sabitliyorum. Tepesine bir fıstık. 3, 4, 5. Tepesine yaptığım fıstığı kapatmıyorum. Tığımı doluyorum. Bakın 1, 2, 3. yuvaya bir fıstık. 4, 5. Toplam 2 fıstığım oldu. İkisini birden sıkıca sabitleyip kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık. 3, 4. Üçüncü yuvamıza bir fıstık. 2, 3, 4. İkisini birden toplayıp sabitliyorum. Lifimizi bu şekilde tamamlayalım. Bakın her kenarı 16 tane fıstıktan oluşacak şekilde tam bir kare haline gelecek şekilde yapalım, bitirelim ve çiçeklerimizi yerleştirmeye geçelim.
Lifimin tabanını bakın beyaz renkli olan kısmını bitirdim. Çiçeklerini de yaptım, dizdim. Şu ortaya, tam şu ortaya bir tane de turuncuyla çiçek yapacağım. Onu da sizinle birlikte yapayım diye sakladım. Turuncu çiçeğimizi de yapalım ve lif çiçeklerimizin ortalarını takalım. Bakın ortalarına da beyaz kısımlarını da bu şekilde yaptım, yerleştireceğim. Daha sonra dikme işlemine geçeceğiz birlikte. Şöyle bunu bir kenara alalım şimdi şöylece. Çiçeklerimizi yaparken yine önce zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Bakın ilk zincirime batarak bir halka oluşturacağım. Bu oluşturduğum halkanın içerisine 12 tane yuva yapacağız şimdi. 4 zincir çektim, tığımı doladım. Oluşturduğum yuvanın içine bir trabzan. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir trabzan. Bir zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Bir zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Bu şekilde tam 12 tane yuva yapacağız. Evet, 12 tane trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın ilk zincirime, ilk çektiğimiz zincirime kaydırma tekniğiyle birleştirdim. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. Bakın yuvamızın içerisine, ilk yuvamızın içerisine bir fıstık yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Tam 5 defa doladım. Fıstığı kapatmıyorum. Tekrar ipimi tığın başına doladım. Bakın bir yandaki yuvamıza 5 defa dolarak bir fıstık yapacağız. 2, 3, 4, 5. Bakın bir yuvamıza 5 fıstık, pardon 5 defa dolduğumuz bir fıstığı yaptık. İkinci yuvamıza 5 defa dolduğumuz bir fıstık yaptık. Toplam 2 tane fıstığımız var. İkisini birden toplayıp sıkıca kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bakın fıstığımızın hemen yanından kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bir yandaki yuvamıza bir fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Fıstığı kapatmıyoruz. Bir yandaki yuvaya 1, 2, 3, 3, 4, 5. Toplam 2 tane açık fıstığım var. Şimdi 2 fıstığı birden kapatıyorum. Sıkıca sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Hemen fıstığımızın dibine kaydırma tekniğiyle sabitliyoruz. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk yuvamıza bir fıstık. 5 defa dolduğum bir fıstık. İkinci yuvamıza bir fıstık. Bakın 2 tane kapatmadığım fıstığım var. İkisini birden kapatacağım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip hemen fıstığımızın dibine sabitliyorum. Bu şekilde tam 6 tane kanat yapacağız. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kanattan oluşan bir çiçek yapacağız. Sonra çiçeğimizin göbeğini yapacağız. Son çiçeğimin, yani son çiçeğimin son kanadını da yaptım. Onu da kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Onu da bakın yine tam dibine sabitliyorum ve ipimi kesiyorum. Çiçeğimizi de bu şekilde yaptık. Şimdi bu çiçeğimizin de göbeğini yapalım. Bir tek fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi uzattım. Çektiğim 3 zincirin ortadakine 1, 2, 3, 4, 5 defa da olarak bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı sıkıca kapatıyorum. 1, 2 zincir çekip ipliğimi uzatıp kesiyorum. Şimdi kestikten sonra bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın arkadan tığımı geçirip çekiyorum. İpliklerimizin ucunu çekelim. Diğer tarafı da çekelim. Çektiğimiz iplikleri şimdi arkadan bağlayalım. Bakın tohumlarımızı da bu şekilde oluşturduk. Şunları da bir keselim.
Çiçeğimizin yapılışı da bu şekilde. Şimdi çiçeklerimizi lifimizin üstüne sabitleyelim. Şimdi bütün çiçeklerimi yaptım. Hepsinin ortalarına güzelce tohumlarını da yaptım. Böyle fıstıklar yapıp koydum. Şimdi en son dikme işlemine geldi. Çiçeklerimizi lifimize sabitlemeye sıra geldi. Şimdi lifimize ben beyaz iplikle sabitleyeceğim. Şöyle arkalarından tutarak sabitleyeceğim. Bakın ben bu şekilde dizdim. Bakın şöyle tam orta kısmına 5 tane gelecek şekilde koydum. Bu taraftan bakınca da 5 tane. Tam orta göbeğe bir tane koydum. 3, 1, 3, 1 şeklinde yerleştirdim. Diğer tarafları da aynı şekilde. Şimdi bunları nasıl dikeceğiz onu da bir göstereyim. İlk köşemizi şöyle tutalım. İlk köşemizi şöyle çevirdim. Bakın beyaz ipliğimi de geçirmiştim. Hemen şu alt kısmından bu şekilde dikeceğim. Şöyle sıkıca sabitleyelim. Şöyle çeviriyorum. Hemen lifimizin şu tohum kısmından sabitliyorum ki çiçek kısmını bozmayalım. Zaten çok aşırı sabitlemeye de gerek yok. Bir iki kere şöyle sıkıştırdık mı yeterli. Bir kere daha sıkıştıracağım. İkinci çiçeğimi de diktim. Bakın bu şekilde bütün çiçeklerimin hepsini dikeceğim. Bakın şu orta kısmına 1, 2, 3 tane. Şöyle köşeden saydığınızda 5 tane gelecek şekilde siz de yerleştirin. Tabii ki bu yerleştirme şeklini siz dilediğiniz gibi de yerleştirebilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Lifimiz zaten bayağı bir gösterişli oldu. En son kısmına bir şey yapmayacağım. Bu şekilde kalsın. Böyle çok daha güzel duracağını düşünüyorum ben. Ama siz isterseniz en son kenarına bir maydanoz veya işte bir fıstık yaparak lifinizi tamamlayabilirsiniz. Sevgili hanımlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.